Herkese merhabalar. on ikinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. yedinci testimiz kazanım kavrama testlerinden kimya ve elektrik yedi başlığında. Diğer testlerin çözümlerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Yine burada kullandığımız P D F'de açıklamadan indirebilirsiniz. Abone olan, videoları beğenen herkese çok teşekkür ediyorum ve hemen lafı uzatmadan arkadaşlar çözmeye başlıyorum. Birinci sorumuz, sorumuzda üç tane indirgenme potansiyeli verilmiş gördüğünüz gibi. Yukarıda verilen yarı pil tepkimelerine göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada bir kere şuna bir karar verelim arkadaşlar. Bunların aktiflik sıralaması nasıldır? Aktiflik sıralamasına baktığımız zaman bunların ne olduğunu görüyoruz biz bakın. İndirgenme potansiyeli en büyük olan gümüş olduğu için en pasif olan budur. İndirgenme potansiyeli en küçük olan bu olduğu için alüminyum en aktif olandır. Yani alüminyum aktiftir. Mangandan, o da aktiftir. Gümüşten şeklinde. Bunu niye yazdık? Çünkü diyor ki mangan gümüş pilinin potansiyeli diyor. Yani burada kim anot kim katot karar vermemiz gerekiyor. Mangan gümüş pilinin başlangıç potansiyeli mangan alüminyum pilininkinden büyüktür demiş. Arkadaşlar mangan gümüş pilinde mangan gümüşten daha aktif olduğu için nedir? Anottur. Gümüş nedir? Katottur. O zaman mangan gümüş pilinde yükseltgenme potansiyeli lazım bana manganın. Manganın yükseltgenme potansiyeli bir virgül on sekiz değil mi? Gümüşün indirgenme potansiyeli lazım. O zaten sıfır virgül seksen. Toplarsam kaç olduğunu görüyorum arkadaşlar. bir virgül on sekizde sıfır virgül sekseni toplarsam anot ve katottaki değil mi? Yarı pil potansiyellerini toplayacağım. bir virgül doksan sekiz olmuş oluyor. Diğer ikisi için bakın mangan ve alüminyumda. Bu sefer alüminyum da aktif olduğu için alüminyum anot, mangan katot. Alüminyumun yükseltgenme potansiyeli lazım bana. Burada indirgenme potansiyeli verilmiş. Yükseltgenme sonra ne olacak o zaman? bir virgül altmış altı olacak. Manganın indirgenme potansiyeli burada verildiği gibi eksi bir virgül on sekiz olacak. Bunları topladığım zaman da ne olur? yirmi olsaydı kırk altı olurdu. kırk sekiz mi oluyor? Vallahi işlem hatası olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, şöyle kırk sekiz diyelim. sıfır virgül kırk sekiz tabii ki. sıfır virgül kırk sekiz olmuş oluyor toplamları. Yani birinci öncülümüz ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Mangan gümüş pilinin potansiyeli bir virgül doksan sekiz volt, sıfır virgül kırk sekiz volttan daha büyük. Mangan elektrodun kütlesi mangan gümüş pilinde azalırken mangan alüminyum pilinde artar diyor. Kütle ile ilgili biz neyi biliyoruz? Anot aşınır diyoruz arkadaşlar. Mangan gümüş pilinde anot katot azalırken doğru bir ifade değil mi?
Mangan daha aktif olduğu için mangan gümüş pilinde anot oluyor. Mangan alüminyum pilinde ise arkadaşlar mangan katot, alüminyum anot olduğu için bu sefer alüminyum aşınır, katot kaşınır, yani mangan kaşınır, yani artar. Evet, bu da gördüğünüz gibi doğru bir ifade olmuş oldu. Manganın yükseltgenme potansiyeli alüminyumunkinden büyük, gümüşünkinden küçüktür demiş. Hayır, bakın burada da zaten biz yazdık. Aktiflik dediğimiz şey bizim yükseltgenme potansiyellerinin sıralaması olacak. Cevabımız bir ve iki. Bazı elementlerin standart indirgenme potansiyellerini vermiş. Buna göre elementlerin aktifliklerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı nasıldır diyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi indirgenme potansiyeli en büyük olan gümüş olduğu için en büyük olan indirgenme potansiyeli en pasif olan metaldir. Yani yükseltgenme potansiyeli en düşük, aktifliği en düşük. Ve bakın burada indirgenme potansiyeli en küçük olan gördüğünüz gibi stronsiyum. O zaman o da en aktif metaldir arkadaşlar. Zaten çıktı mı? Hayır, çıkmamış. Özür dilerim. Şu da varmış. O zaman nikelle kimi? Kromu karşılaştıracağız. Nikelle kroma baktığımız zaman arkadaşlar indirgenme potansiyeli daha büyük olan kromun daha pasif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hangi seçenek olmuş oldu? İkinci sorumuz. Kromun indirgenme potansiyeli daha düşük olduğu için kim ondan daha aktif? Nikel ondan daha aktif, değil mi? Hayır, tam tersini söyledim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. sıfır virgül yirmi beş mi sıfır virgül yetmiş dört mü daha büyüktür? Tabii ki sıfır, eksi sıfır virgül yirmi beş arkadaşlar daha büyüktür. Yani nikelin indirgenme potansiyeli daha büyük, yükseltgenme potansiyeli daha küçük oluyor o zaman. Lütfen bunu siz de karıştırmayın. Bakın bu çok karışıyor. Dediğim gibi eksi sıfır virgül yirmi beş, eksi sıfır virgül yetmiş dört. Eksi sıfır virgül yirmi beş daha büyük. Yani nikelin indirgenmesi daha büyük. O zaman yükseltgenmesi daha küçük olur. Yani nikelin gördüğünüz gibi aktifliği kromdan daha düşük olur. Çok dikkat etmek lazım. Bakın gördüğünüz gibi biz bile şaşırabiliyoruz arkadaşlar. Tane tane böyle konuşarak yazarak yapacağız bunları. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen birinci şekildeki kapta herhangi bir aşınma olmuyor diyor. Niye aşınma olmuyor? Eğer X, Y'ye, Y iyonlarını, şimdi çözelti içerisinde Y artı iki iyonları var. Eğer arkadaşlar X buna elektron verebilseydi o zaman aşınma olurdu. Verebilseydi ben derdim ki X Y'den aktif derdim. E, veremediğine göre, değil mi? Burada bir böyle bir şey söz konusu değil. Demek ki diyorum ben o zaman Y X'ten aktif. İkinci şekilde hem kapta da hem X metalin de aşınma olur diyor. Bakın için, ikinci de ne var burada arkadaşlar? Z artı iki var. Yani Y de Z'ye elektron verebiliyormuş. Y de Z'den daha aktifmiş. X de Z'ye elektron verebiliyormuş. X de Z'den daha aktifmiş.
Ben zaten Y'nin X'ten de daha aktif olduğunu biliyorum. Y hem X'ten aktif hem Z'den aktif. O zaman aktifliği en büyük olan Y. Sonra kim? Arkadaşlar X gelecek. Ondan sonra da gördüğünüz gibi Z gelecek. Elektron verme eğilimleri dediği için zaten direkt bizim bulduğumuz da budur. Y, X, Z. Üçüncü sorumuz için A seçeneği. <clears throat> Dördüncü sorumuz. Bazı elementlerin standart indirgenme potansiyelleri şöyledir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakın indirgenme potansiyellerine bakıyorsunuz. O zaman gene biz şuna karar verelim. Civanın indirgenme potansiyeli en büyük. O zaman aktifliği en düşük olan kimdir arkadaşlar tabii ki? Civadır. Hemen şöyle civa yazalım. En pasif olan. İndirgenme potansiyeli en düşük olan en aktif olandır. Değil mi? Bakın yani çinko o zaman en büyük. Arada da kim varmış? Demir. Bu arkadaşlar dediğimiz gibi metalik aktiflik. Metalik aktiflik ne demek? Yükseltgenme potansiyeli daha büyük demek. Çinko metali civa metalinden daha iyi indirgen. İndirgen demek elektron veren, karşıdakini indirgeyen demek arkadaşlar. E doğru. Gördüğünüz gibi çinko daha aktif olduğuna göre burada en indirgen çinko, en yükseltgen kim? Civa diyeceğiz. Tepkimesi bir pil tepkimesidir demiş. Pil tepkimesi ne demek? Kendiliğinden gerçekleşen demek arkadaşlar. Pilde tepkime kendiliğinden gerçekleşiyor ve elektrik üretilmesi sağlanıyor. Yani diyor ki burada demir diyor çinkoya diyor elektron verir. Demir diyor daha aktiftir diyor. Arkadaşlar ama öyle mi? Değil. Gördüğünüz gibi çinko demirden daha aktif. Bu tepkime kendiliğinden gerçekleşen bir tepkime olmadığı için ne olamaz? Pil tepkimesi de olamaz diyoruz. Üçüncüsünde demirin yükseltgendiği, civanın indirgendiği pil sisteminin standart potansiyeli demiş. Yani demirin yükseltgenme potansiyeli kaç arkadaşlar? Demirin yükseltgen potansiyeli artı sıfır virgül kırk dört artı civanın indirgenme potansiyeli, civanınki de kaç? sıfır virgül seksen beş. Kaç olur arkadaşlar? bir, yüz yirmi, yüz yirmi dokuz mu oluyor? bir virgül yirmi dokuz volt. Evet. Aynen öyleymiş. Falan filan tepkimesi istemsiz, yani kendiliğinden gerçekleşmezdi. Bunun gerçekleşmesi için civanın elektron vermesi lazım. Verebilir mi? Veremez. Daha aktif değil çünkü. O zaman istemsiz doğru bir ifade. Demir artı iki iyonları içeren çözelti çinko kapta saklanamaz demiş. Niye saklanamaz? Eğer çinko demire elektron verirse çinko parçalanır ve bu kap arkadaşlar ne olur? Dediğimiz gibi demir artı iki iyonlarının saklanamadığı bir kaptır diye nitelenir. Dolayısıyla doğru, çinko daha aktif olduğu için çinko demir iyonlarını indirger ve kendisi de iyonlara dönüşür. Bunun için saklanamaz ifadesi doğru olmuş oluyor.
Beşinci sorumuzda diyor ki şekilde çalışan elektrokimyasal pil düzeni gösterilmiştir diyor. İndirgenme potansiyellerini zaten vermiş ama siz neyi biliyorsunuz? Magnezyumun zaten daha aktif olduğunu biliyorsunuz. Burada da yine bak indirgenme potansiyellerine bakarak dersin ki gümüş indirgenme potansiyeli daha büyük, o zaman gümüş indirgenir. Yani gümüşün olduğu taraf nedir? Katottur. Diğer taraf nedir? Anottur tabii ki. Buna göre katot yarı piline su eklendiğinde diyor. İşte bunlara karar verebilmek için arkadaşlar toplam pil tepkimesini yazmamız gerekiyor. Onu da nasıl yazarız biz bakın. Magnezyumun yükseltgenmesi tepkimesini yazacağız. Magnezyum katısı değil mi arkadaşlar? Yükseltgenecek ve neye dönüşecek? Bakın. Magnezyum artı iki iyona dönüşecek. Şöyle yapalım. Öbür taraftan gümüş artı iyonları ne yapacak? İndirgenecek ve onlar da şöyle gümüş katısına dönüşecek. Tabii ki burada elektron sayılarını eşitlemek için ne yapmam lazım bunu? Gümüşlerin başına şöyle iki yazmam lazım. Katot yarı pili ne diyor ya, yani gümüşün olduğu yarı pile su katarsam diyor. Bakın su katarsam denge girenlere doğru yürür. Pil potansiyeli girenlere doğru yürüdüğü için arkadaşlar ne olur? Azalır, doğru. Sıcaklık artırıldığında bakın ısı burada ya arkadaşlar, ürünlerde pil çalışırken biliyorsunuz ortam ısınır. Sıcaklık artırıldığında denge girenlere doğru yürür. Pil potansiyeli artar demiş. Hayır arkadaşlar. Pil potansiyeli ne olur demesi gerekiyor? Azalır demesi gerekiyor. Basınç artırıldığında pil potansiyeli değişmez. Burada gaz fazında bir maddemiz var mı? Yok. O zaman evet, basınç artışı burada herhangi bir etkide bulunmaz. Neymiş cevabımız? C seçeneği. Altıncı soruda gene şöyle kocaman bir pil vermiş. Bakalım. Diyor ki şekilde çalışan bir elektrokimyasal pil düzeni gösterilmiştir. Çinko var sıfır virgül bir molar. Evet, bir molarda bakır var karşı tarafta. Peki indirgenme potansiyellerini vermiş. İndirgenme potansiyelleri çinko için sıfır virgül yetmiş altı, bakır için sıfır virgül otuz dört. Pil potansiyeli bir virgül ondur diyor arkadaşlar. Şimdi burada gene indirgenme potansiyeli büyük olan bakır indirgenir. Bakırın olduğu tarafa ben ne derim şöyle? Katot derim. Diğer taraf nedir arkadaşlar? Anottur. Eğer ikisi de birer molar olsaydı, ikisi de birer molar olsaydı arkadaşlar, o zaman pil potansiyelini ben nasıl hesaplardım? Anotun yani çinkonun yükseltgenme potansiyeli yani sıfır virgül yetmiş altı derdim. Artı katotun yani bakırın indirgenme potansiyeli sıfır virgül otuz dört derdim. O da ne yapar? bir virgül bir volt yapar. Pil potansiyeli bir virgül bir volt olurdu. Ne zaman olurdu arkadaşlar bu? Eğer ikisi de birer molar olsaydı. Ama çinko bir molar mı? Değil. O zaman başlangıç potansiyeli arkadaşlar bir virgül bir volttur diyemem. Yanlış olur.
İkinci kaba su eklendiğinde pilin potansiyeli azalır demiş. Hemen şöyle ikinci kabı arkadaşlar anlayabilmek için şuraya toplam pil tepkimesini bir yazalım. Onun üzerinden değerlendirelim. Ne dedik biz bakın şöyle. Çinko dedik. Neye dönüşür şöyle çinko katısı? Çinko artı iki iyonlarına dönüşür. Öte yandan bakır artı iki iyonları da indirgenir ve şöyle bakır katısına dönüşür. Ne diyor? İkinci kaba. İkinci kap sağ taraftaki kap gördüğünüz gibi. Buna su kattığım zaman bakın bakır iyonlarının derişimi azalır. Denge girenlere doğru yürür. O zaman da pil potansiyeli ne olur? Azalır diyorum. Bu doğru. Birinci kaba sodyum sülfür eklendiğinde. Şimdi bakın alakası yok gibi duran böyle maddeler ekleniyor. Bu maddenin amacı şu arkadaşlar. Aşağıda zaten diyor ki bak çinko sülfür katısı diyor suda az çözünür. Yani bu bir avcı iyon. Buradaki sülfür birinci kaptaki çinkonun derişimini azaltıyor. Yani derişimini azaltıyor. Derişim azalınca ne olur? Tepkime ürünlere doğru yürür. Buna bağlı olarak da pil potansiyeli artar. Nedir? Tabii ki doğru bir ifadedir. Bu kısmı bazı arkadaşlar biraz anlayamayabiliyor arkadaşlar. Buradaki mevzu şu bakın. Sodyum sülfür eklendi ya bakın buradan sülfür geldi. Çinko sülfür ne diyor arkadaşlar? Suda az çözünür. Yani buradaki çözeltideki çinko artı iki iyonları sülfür eksi iki iyonlarıyla birleşerek çinko sülfür katısı oluşturuyor dipte. Dolayısıyla çözeltideki çinko ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor diyoruz. Neymiş cevabımız? A seçeneği. Yedinci soru. Şekilde diyor çalışan bir elektrokimyasal pil düzeni gösterilmiştir. Gene bakın bir molar, bir molar, ha gümüş H C L var bu sefer arkadaşlar. Çinko aktif bir metal. Zaten, zaten burada bakın vermiş. Normalde vermese de bilirsiniz aslında. Çinkonun değil mi? Çinkonun hidrojenden daha aktif olduğunu biliyoruz biz. Ancak gümüş, bakır, altın, platin bunlar arkadaşlar biliyorsunuz daha pasif metaller. Dolayısıyla burada çinkonun olduğu taraf, çinko daha aktif olduğu için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Anot olması gerekiyor. Diğer taraf ise ne olması gerekiyor? Katot olması gerekiyor. Çinkonun olduğu tarafta yükseltgenme olayı meydana gelecek. Evet, doğrudur arkadaşlar. Çinko, çinko artı ikiye gidecek. Bakın bu doğru. Ancak diğer tarafta gümüş artı iyonları indirgenir demiş ama çözeltinin içerisinde gümüş artı iyonu var mı? Yok. O zaman nasıl indirgenecek ki? Bu yanlış arkadaşlar. Bunun doğrusu şu. Burada H artı iyonları indirgenerek ne oluşturması gerekiyor şöyle? H iki gazı oluşturması gerekiyor bakın. H artı iyonları indirgenerek şöyle hatta altında temizleyelim. Şöyle iki tane değil mi? Şurada iki tane H artı iyon indirgenip H iki iyonu oluşturması, H iki gazı özür dilerim oluşturması gerekiyor. Zamanla çinko elektrodun kütlesi azalır. Anot aşınır. Evet bu doğru arkadaşlar. Dolayısıyla çinko ne olur? Dediğimiz gibi çinko katısı çinko iyonlarına dönüşür ve E, katı miktarında bir azalma olur. Peki bu doğru da bana deseydi ki gümüş elektrodun kütlesi artar deseydi. Arkadaşlar bakın burada indirgenen iyonlar gümüşün üzerine mi birikmiş? Hayır, birikmemiş ki. Ne olmuş? Uçmuş gitmiş hidrojen gazı. Bunun üzerinde bir birikme söz konusu değil. O zaman biz ne diyoruz mesela burada? Eğer sorulsaydı arkadaşlar diyorduk ki burada oluşan madde uçup gittiği için gümüş elektrodun yani katotun kütlesinde bir artış olmaz. Sorsaydı öyle derdik yani. Katotta gümüş indirgenir. Hayır dedik arkadaşlar. İndirgenmez. Çünkü indirgenecek çözeltide gümüş iyonu yok. Sekizinci sorumuzda gene bakın bir pil tepkimesi verilmiş. Çinko gümüş pilinin evet potansiyeli de verilmiş. Çok güzel. Hangileri uygulandığında pil gerilimi artar diyor. Arkadaşlar eğer ürünlere doğru yürürse pil potansiyeli ne olur? Artar. Girenlere doğru yürürse yapılan etki neticesinde pil potansiyeli azalır. on birinci sınıfta görmüştünüz yani denge etkeden faktörler meselesi. Aslında o. Burada tabii kim anot kim katot buna karar vermek gerekiyor. Çinko yükseltgenmiş. O zaman çinko arkadaşlar anot. Gümüş indirgenmiş. Gümüş o zaman ne arkadaşlar? Katot. Şimdi çinko katısının ya da gümüş katısının herhangi bir etkisi yok. Biliyorsunuz dengeye katıların bir etkisi yok. Bunun miktarının artması, azalması, yüzeyinin genişliği, şusu busu etki etmiyor. Burada sadece bu iyonlar etki ediyor. Bu iyonların derişimleri etki ediyor arkadaşlar. Katoda su eklersen ne olur? Buraya su eklersen derişim azalır. Denge girenlere yürür. Pil gerilimi de o zaman arkadaşlar ne olur? Düşer. Değil mi? Sıcaklığı azaltırsam bakın çalışan pilde denge ısı ürünler tarafında azalttığımda ürünlere doğru yürüdü. O zaman pil potansiyeli ne yaptı? Arttı. Çinko elektrodun yüzey alanını artırmak diyor. Arkadaşlar daha geniş bir çinko kullanmanın hiçbir etkisi yoktur diyoruz. Artarı sormuştu. Ne dedik o zaman? Yalnız iki. Az önce de dediğimiz gibi dengede de zaten değil mi? Biz hani on birinci sınıfta da öğrenmiştik dengede katıları ve sıvıları yazmıyoruz. Bizim için önemli olan derişim olabilen maddeler. O da tabii ki burada suda ve gaz maddeleri olmuş oluyor. Şekilde çalışan bir elektrokimyasal pil düzeni gösterilmiştir diyor yine. Evet bakın yine arkadaşlar az önceki gibi. Burada indirgenmesi muhtemel olan madde gümüş ama var mı öyle bir şey? Yok. O zaman kim indirgenecek? H artı indirgenecek. İndirgenme tepkimesi bu. O zaman kim yükseltgenecek? Gümüş yükseltgenecek. Gümüşün olduğu taraf o zaman nedir diyoruz biz? Anottur diyoruz. Diğer taraf nedir tabii ki? Katottur.
Başlangıç pil potansiyeli bir altmış altı. He, bir molar bir molar herkes gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arkadaşlar burada anotun yükseltgenme potansiyeli lazım. bir virgül altmış altı. Hidrojen indirgenmesi sıfır. bir altmış altı sıfır da bir altmış altı. Bu doğru o zaman, değil mi? Zamanla ikinci kaptaki çözeltinin pH değeri artar diyor. Arkadaşlar ikinci kapta olan olay ne? H artı iyonlarının H ikiye dönüşmesi. H artılar o zaman azalıyor. Buna bağlı olarak da ne olur arkadaşlar? H artı azaldığı için pH değeri tabii ki artar diyoruz. Birinci kaba bir miktar saf su eklenince pil potansiyeli artar diyor. Birinci kaba arkadaşlar su eklediğim zaman alüminyum derişimini azaltmış oluyorum. Onda da bakın şöyle yazalım. Alüminyum katısı, evet. Alüminyum şöyle artı üç. Bakın iyonlar gördüğünüz gibi ürünler kısmında. Toplam pil tepkimesini yazmama gerek bile yok. İstiyorsanız yazalım da şöyle. H artılar da H ikiye dönüşüyor gördüğünüz gibi. Ama alüminyum derişimi azaldığı zaman denge ürünlere doğru yürür ve pil potansiyeli ne olur? Artar tabii ki. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Neymiş cevabımız? E seçeneği. Geldik son soruya. Eğer bu test size fayda sağlıyorsa arkadaşlar abone olmanız benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için gerçekten. Ve eğer burada anlattıklarımdan bir şeyler anlıyorsanız, hep söylüyorum bunu da, mutlaka açıklamadaki diğer videolara da bakın. Onlardan da bir şeyler anlarsınız diye ümit ediyorum. Eksiklerinizi giderirsiniz. Bütün P D F'ler, ders notlarım arkadaşlar ücretsiz. İstediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Her videonun altında. Çinkonun indirgenmesi ve nikelin indirgenmesi potansiyelleri verilmiş. Olduğuna göre demiş arkadaşlar, galvanik hücresinin pil potansiyeli ne kadardır? Gördüğünüz gibi burada ne var? Bir Nernst denklemi var arkadaşlar. Nernst'i beraber yazalım. Ne diyorduk Nernst'te? Pilin potansiyeli eşittir E sıfır pil, yani standart pil. Eğer birer molar olsaydı kaçtı? Eksi sıfır virgül sıfır altı, burada N'yi sıfır virgül sıfır altı alın demiş arkadaşlar. Bölü N çarpı logaritma Q. Şimdi bunların neler olduğunu yazacağız arkadaşlar. Bu sorulardan arkadaşlarımız maalesef çok korkabiliyorlar ama emin olun. Şöyle tane tane ben şimdi size göstereceğim ve siz tabii ki videodan sonra tekrar çözerseniz aynı soruyu birkaç defa da çözebilirsiniz. Aslında çok da kolay olduğunu anlayacaksınız. Şimdi burada kim indirgeniyor? Bir kere toplam pil tepkimesini bir yazalım arkadaşlar. Burada indirgenme potansiyeli nikelin daha büyük, o zaman nikel indirgeniyor. Çinko yükseltgeniyor. Bakın çinko katısı yükseltgeniyor. Çinko artı iki oluşturuyor. Öte yandan nikel artı iki indirgeniyor ve nikel katısı oluşturuyor. Şimdi burada bunu niye yazıyoruz? Çünkü arkadaşlar bize logaritma Q lazım. Q dediğimiz şey bizim ne? Yalancı denge sabiti diye anlatıyorum ben bunu. Ürünler bölü girenler ama katılar tabii ki yok. Yani çinko artı ikinin bakın şöyle derişimi bölü nikel artı ikinin derişimi.
E, çinkonun derişimi kaçmış? Burada kaç yazıyor arkadaşlar? bir molar yazıyor. Gördüğünüz gibi. Zaten pil şemasından da anlaşılıyor kimin anot kimin katot olduğu da. Bunu ezber yapıyorlar. Diyorlar ki anot bölü katot falan diyorlar ama burada ben hani mantığıyla anlatıyorum size. Zaten on birinci sınıfta da gördüğünüz için bunu unutmazsınız. Yani anot bölü katot muydu, katot bölü anot muydu diye belki şaşırırsınız ama bu mantığı anlarsanız arkadaşlar unutmazsınız. Çinkonun derişimi kaç? bir. Nikelin derişimi kaç? sıfır virgül bir. Yani bu kaç? Arkadaşlar bu kaç? on. Değil mi? Bu bir bölü sıfır bir on. Onu da ben ne diye yazıyorum? on üzeri bir diye yazıyorum. Niye on üzeri bir diye yazdım? Çünkü bana logaritma on üzeri bir yani Q lazım ya, şöyle diyeyim. Logaritma Q eşittir logaritma on üzeri bir yani bir. O zaman bu bir olduğu için arkadaşlar etkisiz eleman. Bunu bir kere buradan götürdük. N sayısı kaç? Bak iki elektron almış, iki elektron vermiş. Gördüğünüz gibi denklemi denkleştirdiğim zaman bu buna iki tane elektron veriyor. Dolayısıyla N sayısında kaç olduğunu bulmuş oldum? iki olduğunu bulmuş oldum. Standart pil potansiyeli neydi arkadaşlar? Onu da şurada hesaplayalım şöyle. Standart pil potansiyeli diyelim. E yükseltgenme artı E indirgenme. Kimin yükseltgenmesi? Kim yükseltgeniyor? Çinko. Kaç o? sıfır virgül yetmiş yedi. Artı kim indirgeniyor? Nikel indirgeniyor. Eksi sıfır virgül yirmi beş. Evet, bu işlemler çok önemli. Yaparsın, yaparsın, yaparsın. Burada bir tökezlersin. sıfır virgül elli iki mi? Bakalım sağlamasını yapalım. Doğru, sıfır virgül elli iki. Standart pil potansiyelimiz de kaçmış? sıfır virgül elli ikiymiş. Şimdi bitti. Bu kadar arkadaşlar. Çok uzun gibi geldi ama emin olun şunu birkaç defa arkadaşlar kendiniz yazarsanız zaten bildiğiniz şeyler sıfır virgül sıfır altıyı ikiye bölersem sıfır virgül sıfır üç olur. Kaç olur o da? sıfır virgül kırk dokuz volt olur. Ve sorumuz biter. Dediğim gibi eğer pratik kazanırsanız, ben böyle uzun uzun tek tek anlattım. Siz bunu çok daha hızlı şekilde çözersiniz. Ve şunu da ifade etmem gerekiyor. Ö S Y M gerçekten de bu dersi seviyor arkadaşlar. Böyle durup durup soruyor, durup durup soruyor. Hiç belli olmaz. Bakarsınız sizin sınav senenizde çıkabilir. Çıkarsa da keşke çıksa. Hani öyle deyin siz, inşallah çıkar deyin. Çünkü eğer bilirseniz çok kolaylıkla yapacağınız, hata yapmayacağınız, hata yapamayacağınız kolay kolay dikkatli olursanız basit bir konu aslında. Bu kadar. Canlar, diğer videolarda görüşelim. Hoşça kalın.